Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim dizisi cumartesi günleri bizleri ekrana kilitlemeye devam ediyor arkadaşlar. Peki bu bölümde neler yaşandı ve önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bu videomda sizlere açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Şevval bütün suçu Suzan'ın üstüne attı arkadaşlar. Peki Suzan bu suçtan aklanabilecek mi? Cezaevinden çıkacak mı? Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Öncelikle merak etmeyin, Suzan cezaevinde yattı, bir süre yattıktan sonra tabii ki de gerçeklerin ortaya çıkmasının ardından birlikte cezaevinden çıkacak. Merak etmeyin. Bu bölümde en sevindirici sahneler arkadaşlar Süsen ve Ömer'in barışmasıydı. Tabii ki de bu barışma fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar. Dizimize yeni katılan Lidya karakteri Ömer, Ömer ile Süsen'in arasını açacak arkadaşlar maalesef ki. Daha sonra arkadaşlar Ömer'in bizleri hayrete düşürecek diyebiliriz arkadaşlar. Annesi diziye dahil oldu biliyorsunuz. Bu karakter önümüzdeki bölümlerde bizleri hayrete düşürebilir. Ömer'in annesi tabii ki de diziye boşa gelmedi. Bunu önümüzdeki bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Kardeşlerim dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.